Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağım. Evet, sıfır bir Nulls Brawl hesabı galiba. Evet, sıfır bir Nulls Brawl hesabı. Şimdi adımı ne yapsam? Ah, bak bak bak. Bak ha ha ha. Neyse tamam. Şuraya bakalım. Hmm. Yani koy şuraya. Tamam, sıfır bir hesap. Şimdi bir bakalım hocam. Bir şey çıkmadı klasik haber. Ender ender. E, elinize vereyim. Ender. Ender. Hayır. Süper. Ender. Ben de sesi kısayım. Süper Ender oğlum, bir destansıyı göremedik lan. elliye kadar açacağım. Efsanevi almayacağım. Oğlum efsanevi çıkacak. Oğlum destansı göremedik. Ne efsanevisi lan? Destansı be. Tamam. Bire geldik ya. Bir şeyler bekliyorum var. Ender. Bir ender daha. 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 Destansı. Ve neyse hocam, ben artık karakterlere başlayayım. Biliyorum buradan alabileceğimi ama ben kutulardan çıkartacağım. Bir ölüme göstereceğim. Arkadaşlar ben hastayım. Kusura bakmayın. Ben yine tıkladık ya. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Bir şey gelse şaşarım. Rastgele bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Savaş.
Büyük kutu. Bir şey çıkarttık da. Mega kutu. Omega kutu. Va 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 inanamıyorum. İnanamıyorum. Allah'ım bana verdiği güç kuvvetle basıyorum buraya bebeğim. Eh, pen geldi. İyidir. Ve hiper şarj. Buradan şeri gelmezse tüm Afrika benim. Ne? Biliyorum. Çünkü başka hiper şarjı olan bir karakteri yok. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aaaa! Efsanevi kütle. Bak diyelim ki ben şu an kit istiyorum. Açmak için dokun yerindeki K'ye basıyorum. Lan oğlum bu peni açtık, bu nedir lan? Yılbaşındayız diye peni çıkartıyoruz arada sırada. Hadi o mega kutu. Patlat bize bir şeyler. Yes. İşte bu yüzden o mega kutu bebeğim. Yine bu sefer de ee, kendimin bana verdiği parmaklarımla basıyorum. Geldi. Ben de bir efsane bir falan bekliyorum. Kaç dakika lan? Wow, beş dakika. Ee, artık bir şeyler çıkartalım mı? Geldi Nita. Bak kendi tekrarladı o. Biliyor kendi. Oy, dörtte parladı. Jackie geldi. Jackie geldi. Sakin. Wow! What the damn bro? Oh hell no bro. What the hell? mister P çıktı bebeğim. Ve hala parlıyor. Wow! Bonnie geldi. Ama şu beni üzüyor ki eğer böyle bir kutu açtıysanız yarım saat sonra böyle bir kutu daha denk gelebilir ama yarım saat. Vah, bozdu işte, bu ne ya? Abi Jackie, mister P, Bonnie ve Bull çıktı. mister P. Bunu almak zorundayım.
Abi şu kostümün tatlılığına bak. Lan. Heh. Ejder meyvesi. Ya devam edelim. on iki yazdı. on iki yazdı. Dörtte parladı yine. Aman Allah'ım. Colt. Tamam. Hafiften oynuyor şu an. Daryl. Rico. Rico severim bu arada. Güzel karakter. El Primo. Tamam. Hafiften hafiften enderleri tamamlıyoruz. Kaç dakika? altı kırk sekiz. Yine lan. Hadi devam. Yine on iki yazdı. Bu sefer dörtte parlamadı, ikide parladı. Poco geldi. İkincisi, hadi be efsanevi patlat be. Daryl geldi. Ay ne Daryl lan, Barley geldi. Şu an mister P verdi ya. on bir yazdı galiba. Bir de parlıyor. Rosa. Bak bitsin şu enderler. Ya ömrümü yediler. Ömrümü ömrümü. on iki falan yazdı herhalde. Hadi Carl geldi. Hadi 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 hızlı hızlı. Tamam tamam hızlı hızlı hızlı. Allah'ın dediği olur. Brock geldi. Tamam. Arkadaşlar bu bölümlük enderleri tamamladık. Çıkarttığımız bu hesap daha yeni, ne Spike oldu. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde bunları çıkarttık. Bir karakter bir. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. iki de destansı ve gizemli çıkarttık. Tamam, on altı tanesini yaptık. Artık geriye kalanlar bir dahaki bölüme. Bir dahaki bölümde süper enderleri yaparız. Zaten dört tane falan kalmış. Belki zaman yeterse birkaç destansı da çıkartırız. O kutulara bağlı. Neyse hadi görüşürüz.